Bir kase buzlu su ve sadece altmış saniye. Uzmanlara göre siz de güne yüzyıllardır Japonlar tarafından uygulanan bu basit teknikle başlarsanız dolaşımınız hızlanıyor, bağışıklığınız destekleniyor ve zihniniz anında canlanıyor. İşte uzmanından öneriler.
Sabah bazen yorgun başlıyorum.
Yani yorgun, hiçbir şey yapmak istemiyoruz.
Ama güne böyle başlamak zorunda değilsiniz. Japonların yüzyıllardır uyguladığı basit bir yöntemle güne daha enerjik ve zinde başlamak mümkün.
Bu basit Japon ritüelini modern tıpta doğal bir ağrı dopingi olarak kabul edilmekte zaten.
Yapmanız gerekense sadece bir kasenin içine buz ve su koymak. Sonra da ellerinizi bu buzlu kasenin içinde bir dakika bekletmek. Böylece vücudunuz zinde olacak ve güne daha enerjik başlayacaksınız.
Buzlu suya ellerimizi soktuğumuzda beyne bir uyan sinyali gidiyor ve bir alarm düğmesine basılmış gibi oluyor.
Videoda gördüm. Ellerini soğuk suya bırakıyorlardı. Oradan da yorgunluklarının gittiğini gördüm. Ben de kendim uyguladım.
Peki bir kase buzlu su bunu nasıl yapıyor?
Ellerimizi buzlu suya daldırdığımızda vücudumuza pompalanan kan miktarı artar. Merkez organlara pompalar. Böylece kendini bir güçlenmeye yönlendirmiş olur.
İşte bu sayede
Soğuk ve buzu biz ödem tedavisinde kullanmaktayız. Şişkinlik, bağışıklık sisteminin uyarılması gibi etkileri var. Aynı zamanda stresi azaltıcı etkisi var. Ağrı tedavisinde de soğuğu ve buzu kullanmaktayız.
ama yine de dikkat edilmesi gerekenler var.
Kalp rahatsızlığı olanlarda, tansiyon problemi olanlarda problem olabilir. Bir dakikadan uzun uygulanması da yine riskli olabilir. Buz yanıkları gibi komplikasyonlarla karşılaşabiliriz.